Sizce 1,5 ayda bir teknoloji girişimi kurulabilir mi? Eğer sizi motive edecek kadar büyük bir soruna sahipseniz kurulabilir. Çünkü her projenin çekirdeği sorunla başlar. Örneğin Spotify'ın çekirdeğinde müziğe erişme sorunu vardı. Amazon'un çekirdeğinde ise çok kötü müşteri deneyimi olan bir e-ticaret dünyası. Peki ya biz? Biz ürün görsellerinde çok zorlanıyoruz. Henüz bir çözümü yok. Özellikle 5 senelik e-ticaret hayatımda ben ne zaman yeni bir ürüne geçsem ve ürün görselleri lazım olsa benim için yeni bir macera başlıyor. Önce bana ürünün temiz beyaz arka planlı bir görseli lazım. Eğer tedarikçimde böyle bir görsel yoksa önce ürünü stüdyoya göndermem gerekiyor veya kendi başıma saçma sapan editlerle öyle beyaz arka planlı bir görsel elde etmem gerekiyor. Bu daha ilk kısım. İkinci kısım ise ürünü müşterilerime hissettirebilmek adına gerçek hayattan görseller lazım olması. Bu aşamada da ya kaderime razı olup kaliteli görseller olmadan yoluma devam etmem gerekiyor ya da kaliteli ajanslara para yatırıp ürünümün lifestyle görsellerini elde etmem gerekiyor. Şimdi burada da ajanslarla çalışmak gerçekten büyük dert. İletişimsizlik, ürün ortam uyumsuzluğu, oluşturulan sahnelerin satılacak ülkelerdeki ortamlara çok uymaması. Bu sorunların hepsi sürecin bir parçası. İşte geçen sene bizim mutfak ürünlerini 3-4 farklı ajansla fotoğraflamaya çalışmıştık ve neredeyse hiçbirinden gelen görselleri kullanamadık saydığım sorunlardan ötürü ve en sonunda yine ürünleri kendimiz getirdik ve kendimiz hallettik. Kendimiz hallettik diyorum fakat onun da kargosunu beklemesi, zamanlamasının uymaması, kendi başınıza girdiğiniz bir sürü stüdyo işleri ve benzeri ve en önemlisi bunlarla birlikte gelen katlanan maliyetler. İşte bizim hedefimiz tüm bu sorunları kökünden çözebilmek. Sadece kendimiz için de değil, bu sorunu yaşayan yüz binlerce mağaza için. Tamam çözelim dedikten sonra Esat ve Burhan'la oturduk ve bir giriş toplantısı yaptık. Toplantıda masaya yatırdığımız mevzu şu. Aynı ürünü farklı ortamlarda aynı maliyete çekmek istiyoruz. Ve eğer siz zamandan ve mekandan bağımsız olarak ürünün fotoğraflarını aynı maliyetle istiyorsanız önünüze tek bir seçenek çıkıyor. Modelleme. Çünkü ben eğer elimdeki ürünü modellersem İstersem padişah odasına koyarım, istersem de Everest'in tepesine koyarım. İşte bizim başlangıcı yaptığımız yerde burası oldu. Ve çok büyük bir kayaya çarpana kadar da bulduğumuz fikrin muhteşem olduğuna emindik. Biz kendi ürünümüzde denemeler yaptıktan 2 hafta sonra bir landing page ve basit bir app oluşturduk ve bu app'in içerisinde insanlar basit bir şekilde ürün görsellerini, bilgilerini falan yüklüyordu. Ve biz insanlara sabit bir fiyat ve süreyle diyorduk ki biz ürünlerinizi modelleyip istediğiniz ortamda ürünleri teslim edeceğiz. İşte vurduğumuz bu büyük kayada ilk başvuruları almaya başladığımız dönemde oldu. Şimdi bizim vurduğumuz kaya aslında şu: biz kendi ürünlerimiz üzerinde denediğimizde bu modelleme mevzusunu aynı tip ürünler üzerinde deniyorduk. Şimdi ürün tipleri değişince bizim için tüm operasyon değişmeye başladı. Yani o dönem işte bir koltuk geldi. Biz koltuğa farklı bir süre veriyoruz. Bir anda yüzük geldi. Yüzüğe çok farklı bir süre veriyorsunuz ve modelleme içerisinde maliyetleri etkileyen yegane şey Süre. Dolayısıyla biz artık hem başta söz verdiğimiz aynı fiyat, aynı süre sözüne sadık kalamayacağımızı fark ettik. Çünkü dediğim gibi ürün tipine göre tüm operasyonumuz değişiyordu ve aslında o kaya bizim delip geçemeyeceğimiz bir kayaydı ve bir anda kurduğumuz, bizi aşırı heyecanlandıran tüm hayal bir anda yerle bir olmaya başlamıştı ve gerçekten 2-3 haftalık çalışmanın boşa gitmesini bırakın. Ya bir ton da o dönem bayağı güzel lansman yapmıştık. Yani belki 200-300 bin insana ulaşmışızdır. Çok fazla insan başvuruyordu Arspar'a ve belki 300-400 insanın başvurusundan sonra biz operasyonumuzu devam edemeyeceğimizi anladığımızda hem insanları hüsrana uğrattık hem kendimiz hüsrana uğradık ve dedik ki evet bu iş olmayacakmış bu şekilde ve aslında şurada da anlamamız gerekiyordu. Biz çözümü çok kolay bulmuştuk. Yani bir toplantıda oturup demiştik ki tamam çözüm çok basit abi, biz e-ticaret mağazalarının sorunlarını çat diye bir landing page'de çözeceğiz diye. Fakat öyle olmadığını anladığımızda sonraki toplantıda aslında birçok insanın ya bırakalım abi burası bizim boyumuzu aşıyormuş dediği noktada biz dedik ki biz daha yeni başlıyoruz. Yani başa döndük ama sorunumuz bizim çok netti. Belki en büyük şansımız bu. Yani insanlar daha hızlı ve daha ucuza ürün görseli istiyor. Bizim de aynı sorunumuz. Şimdi biz burada sonraki toplantımızda artık direkt çözüm bulmaya çalışmaktansa analiz aşamasına geldik. Yani aslında ilk başta yapmamız gereken yere ortada geldik. Dedik ki biz piyasada eBay, Shopify, Amazon, Etsy bir ürün görsellerini inceleyelim. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce ürün görselini topladık datalarımıza ve incelemeye başladık. Anahtar noktalarını inceledik, nelere dikkat edildiğine baktık ve harika bir şey bulduk. Aslında orada mükemmel bir data bulduk. Yani belki Arspar'ın kuvvet aldığı bir veri elimize geçti. Toplantıda şöyle bir cümle kuruldu. Ya abi dedi, bizim incelediğimiz ürün görsellerinin %80'i aynı açıyla çekilmiş. O beyaz arka plan görsellerden bahsediyorum. Yani %80'ini sabit bir şekilde çekilmiş. İnsanlar şöyle yapmıyor. Yani biz bir ürün görseli lazım Amazon için. Nasıl çekelim diye düşünmüyor. Aynı şekillerde çekiyor. %80 böyle piyasada. Dedik ki tamam. Aslında Arspar'ın çekirdeğini bu veri oluşturdu. Çünkü biz bir patern bulmuştuk. Yani tek yapmamız gereken artık bizim yeni mükemmel çözümler bulmak değil, o %80'lik aynı tekrar olan görsellerin üzerine bir çözüm geliştirmekti. Şimdi biz bunu fark ettikten sonra böyle bir app tasarımı yapıldı. Bizim Burhan çok güzel tasarım yapıyor. Yani bir tasarımın çıktısını izliyoruz böyle bir toplantıda. İşte ortada ürünün görseli, lifestyle görsel, sağ tarafta diğer template'lerimiz, şablonlarımız, sol tarafta böyle ayarlar, böyle basit ama harika bir app tasarım var karşımıza. Daha hiç yazılım aşamasına geçilmemiş. Yani hepimizi aşırı heyecanlandıran, çünkü bu sefer hani sağlam bir yerin üstüne çözüm geliştiriyoruz ve hepimiz orada şeyiz aslında. Arspar'ın çıkmış haline bakıyor gibiydik. Bize o günün heyecanı mükemmeldi yani. Orada bir vizyon görüyorduk aslında ve heyecanlandık tamam ama çıkacak, biz beğenmeyeceğiz, bir daha gidecek, çalışmayacak falan. Biliyoruz o süreci ama biz o ilk günden dedik tamam bu bir şeye dönüşüyor. Tabii bu deneme geliştirme süreçleri 2-2,5 ay falan sürecek. Yani ben bir ürün oluşturmaya çalıştım ve çat diye ürün, son ürün çıktı diye bir şey yok. Orada bir doğal gelişme süreci var. Neyse biz bu geliştirme sürecine tam girdiğimiz dönemde, yani daha önümüzde 2 ay varken hepimizi derinden etkileyen deprem felaketi oldu ve biz işte depremin ikinci, üçüncü haftasında bir bağış dönemi başladı ve biz de Arspar'ı hazır olmadığını bilerek insanlara duyurup dedik ki biz bağış karşılığında Arspar'ı sizlere açıyoruz ve aslında 2,5 aylık süreci 3 haftaya düşürecek bir baskı dönemine girdik. Çünkü biz hazır olmadan insanları almaya başlayınca o kadar çok geri bildirim yağmaya başladık. Yani insanlar hatalarınızı çok rahat söylüyor. Öyle mükemmel bir baskılı bir geliştirme sürecine girdik biz Arspar'da. İşte insanlar diyor ki gölgesi gözükmüyor, şurada böyle bir bug var, şurada bir sıkıntı var. Hani o kadar çok geri bildirim yağıyor ki biz işte bu gölge mevzusu normalde 2 hafta alacak gölge geliştirmesini biz 4 günde tamamladık. Hatta bir ara o kadar çok update geliyordu ki tool'a. İşte Burhan sabah arıyordu beni, diyordu ki abi şöyle bir geliştirme yaptık, bakabildin mi? Ben diyorum yok akşama bakacağım, bugün yoğun. Akşama gelmişim, o geliştirmenin üstüne bir geliştirme daha gelmiş. Yani böyle bir yoğunluk, geliştirme yoğunluğu içerisindeydik biz Arspar'da. İşte sonra bu gelişme sürecinde asıl Vol 1.0'da biz gölge problemini, arka plan problemlerini falan çözdük. Aslında ARspar mükemmel bir hızla gitti. Gitti ama hala insanların kullanabileceği yeterlilikte değildi ARspar. Yani hızlı gelişiyorduk, evet, çok ivmeli gidiyordu. Belki piyasadaki birçok app'ten hızlı gidiyordu ama dediğim gibi son ürün hala tamam her mağaza kullanır diyeceğimiz halde değildi. O dönem işte aramızda bir şaka vardı. Yani her geliştirme sonrasında Burhan arayıp şey diyordu. Yani abi sen kullanır mısın bu ürünü? Ben diyorum ben henüz kullanmam. Ha, tamam neresi diyor, şurası şurası geliştirilmesi lazım diyor. Öyle bir şakaya dönüşmüştü artık. Sen kullanır mısın? Ben henüz kullanmam. Loop'un içerisinde devam ediyordu aslında sürecimiz. İşte o dönem biz o sihri bulmaya, sihirli geliştirmeyi bulmaya çalışırken bir hafta sonu Esat, ben, Burhan bir toplantıda mükemmel bir şey keşfettik. O keşfin ne olduğunu sizlerle paylaşmayacağım. Onun tarifini size vermeyeceğim. Fakat sonucunu size gösterebilirim. Çünkü bu geliştirme, bu tarifle birlikte biz piyasadaki mağazaların %80'ine hizmet vermeye hazır hale geldik. Biz bu geliştirmeyi duyurduğumuzda 3 gün içerisinde 1400 yeni kayıt ve 700 aktif kullanıcıya ulaştık. Sadece 3 gün içerisinde. Bu geliştirme sonrası harika dönüşler aldık. Elbette Arspar'ın daha gideceği çok uzun bir yol var. Çünkü e-ticaret mağazalarının bu ürün görseli noktasında çok fazla sorunu var. Fakat fikir aşamasından yayına 1,5 ayda gelen ve ürün pazar uyumunu yakalamış bir teknoloji firması kurabilmek gerçekten tarifsiz bir his. Ve bu 1,5 ayda ARspar özelinde çıkartılabilecek iki not var bence. Birincisi, ne olursa olsun her zaman için kendinizin ve çevrenizin sorunlarıyla başlamak yapabileceğiniz en akıllıca iştir. İkincisi ise her gün sabah kalktığınızda hangi sorunla karşılaşmış olursanız olun şunu söylemeniz gerekiyor. Ben bugün yeniden başlıyorum. Ve işte biz ARspar için her gün diyoruz ki biz yeniden başlıyoruz.